Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dark Riddle'ın evini yapıyoruz arkadaşlar. Dark Riddle oyununu biliyorsunuzdur, oynamıştık daha önce. Yanda yaptığım, yani bir önceki Minecraft Şehir seksen beşinci bölüm, bu seksen altı olması gerekiyor. seksen beşinci bölümde yaptığım evi çok beğenmişsiniz. Bayağı izlendi. O yüzden ben de yenisini atayım dedim. Bakalım bu da izlenecek mi? Like atın, abone olun. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, evimiz yani herkesin bildiği gibi Dark Riddle'ın evi kırmızı olur. O yüzden kırmızı yapıyoruz. Uzun sürecek, o yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de bu sırada like atıp abone oluyorsunuz inşallah. <clears throat> O zaman, o zaman, o zaman evi yapmaya başlayalım. Şimdi bu Dark Riddle'ımızın evinin önü, verandası falan olacak arkadaşlar. Ee, tamam. Tam ortaya bir tane beyaz bir kapı ekledim. Bir tık üstte yapacakmışız arkadaşlar. Şey de var yani, bir tık yüksekte merdiveni falan var. Evimiz mükemmel ilerliyor. Kapımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Siz de like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Artık on bin abone olmamız lazım. Bütün YouTuber'lar bu kadar yavaş gelişmiyor. Çok yavaş gelişiyoruz. Lütfen artık yani bir şeyler yapın. Yani inşallah yaparsınız. Ne diyeyim, bir şey demiyorum arkadaşlar. Evet. Dark Riddle videolarının devamı eğer güncellemesi falan çıkarsa yine oynayacağım. Siz de öyle oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz Dark Riddle bir, iki, üç bütün serilerini tamamen bitirdik. Dark Riddle birde Bodrum amca, ne bileyim Peter amcanın görevi, Agatha, Bodrum amca mı ne dedim? Neyse, Mary, Dark Riddle hepsini tek tek yaptık biliyorsunuz. ikide de bitir, bitirdik bütün görevleri. ikinin yeni güncellemesi çıktı, onu da attım, izlemeyi unutmayın. üçte de bitirdik arkadaşlar. Daha ne olsun? Daha ne olsun yani. O kadar şey attık. Bütün oyunları bitirdik sayılır. Eğer istediğiniz oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. What? What, what? Biliyorsunuz Ice Scream serilerini de bitirdik arkadaşlar. birden sekize kadar hepsinin geçim videosunu attım.
Evet arkadaşlar, dizilen uzun yerleri biraz hızlandırdım ve verandanın çatısını falan hep bitirdik. Şimdi ikinci katı dizmeye başlıyoruz. Ne diyordum ben en son? Ice Scream sekiz serisini falan hepsini attık arkadaşlar. Bitirdik o seriyi de. Daha çıkmayacakmış öyle diyorlar. Ben izledim yani, seviyordum. Güzel oyundu Ice Scream. Meremat onu oynadık. Onu da bitirdik sayılır. Bitirdik ya, onu da iki bölümü falan bitirdik. Bir bölümü kaldı, onu da atarım. Granny serileri <laughs> zaten hepsini oynadık arkadaşlar. Daha ne olsun Granny. Yani çıkan yeni fan yapımı oyunları da oynayacağım. Yeni bir fan yapımı çıkmış. Onu da atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bitirmediğimiz bir seri resmen kalmadı. Eğer kaldıysa yorumlara yazın. Bilelim, oynayalım. Bitirelim. İzleyin, like atın da. Yani istediğiniz her şeyi yaparız işte oyun olarak. Evet, ikinci kat da bitti arkadaşlar. Şimdi evet. Tamam, şimdi burada bir tane çatı öne gidecek. O yüzden böyle bir şey yapacağız. Şimdi izleyin, göstereceğim arkadaşlar. Bu arada videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Çok uzatmayacağım. Yani on beş dakika falan olur video. Bakın buraya böyle bir veranda yapıyoruz. Hızlı hızlı yapalım. Sonra çatıyı yapmayı göstereceğim size. Evin tabi arkalarını da yapacağız. Oralar basit işler. Önü hallettik arkadaşlar. Gerisi basit işler. Bu arada yapmamı istediğiniz oyun karakterleri, evlerini de yapabilirim. Hello Neighbor'ın evini de yaptım. Granny'nin evini de yaptım. Hello Neighbor'daki Player House'u da yaptım arkadaşlar. Geçenki videoda. Geçenki şehir videosunda tabii ki de. Chapter iki, Granny Chapter iki ve Granny üçü de yapacağım. Eğer yapmamı istediğiniz yazın. Ama böyle abartılı şeyler olmasın mesela. Mesela Ice Scream sekiz biz nasıl yapalım?
Evet. Evet, böyle yapıyoruz çatıyı. Şimdi evin sağ tarafını yapacağız. Eve göre sağ, bize göre sol. Evet. Like, abone. Like atın, abone olun arkadaşlar. <laughs> Bir tık sileceğiz. Tamamdır. Eğer bu video bin izlenir ve yüz like'ı geçersek bin az olur ya. beş bin izlenme olsun. beş bin izlenip hadi üç yüz like'ı geçersek ev içi dizimi de atacağım. Tabi isterseniz. İstemezseniz atmam arkadaşlar. İsterseniz atarım. O yüzden sen de bu videoyu beğen dostum. Beğen ki iç gelsin. Cami yapım videosu istemişsiniz arkadaşlar geçenki videoda. O camiyi de yaptım hazır. Bundan sonra da onun videosu atacağım. Yani sizin istediğiniz bütün her şeyi atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hızlandıralım o zaman hadi. Hızlandırdık arkadaşlar ve ben döndüm, artık evimizin yarısını bitirdik sayılır. Şimdi balkonumuzu yapıyoruz. Dark Riddle'ımız burada böyle çayını iç. Tabii ki de içmiyor arkadaşlar, hep bizim peşimizde. Eğer Minecraft, Minecraft Dark Riddle'ın Minecraft versiyonunu da atmıştım. Eğer isterseniz Minecraft'ta Dark Riddle versiyonunu da atabilirim. Yani belli olmaz. Sadece yorumlara yazın yeter arkadaşlar. Atarım. Atarım yani. Evet, evet. Bir tık şey yapmışız. Tamamdır. Hallettik arkadaşlar. Siz de like atıp abone olarak halledebilirsiniz. Evet. Burada yani herkes biliyordur Dark Riddle'ın evini diye düşünüyorum. Şöyle bir yapalım. Tamam. Evet, bu da biliyorsunuz sarı anahtarı aldığımız kapı. Kilitli oluyor genelde. Aslında iki kapı da kilitli. Balkon boş tamamen.
Evet, burayı da yaptık. Şimdi şöyle yapalım. Tabi bura açık olacak, merdiven olması gerekiyor çünkü. Buraya da cam yapalım. Aşağıda da bu kısımda cam olacak. Tamam, orayı da yapmışız. Burayı da bitirelim arkadaşlar. Güzelce bir hızlandırıp zemini dizeceğiz. Çünkü zemini tabi izletmeye gerek yok değil mi? Çünkü zemin boş iş. Çatıyı görmüşken çatıyı da bitireyim dedim. iki dakikada çatıyı da yaptık. Zemini de bitirdik arkadaşlar. Orta katlara geçiyoruz şimdi. Şu camı bir bitirelim. Siz de like atın ve abone olun. Hepinizi seviyorum.
Evet, orta katlar ve çatı bitti. Şimdi de üstteki küçük şeyler var ya, onları yapacağım. Evet, şurayı da bitirelim. Tamam, burayı da bitirdik arkadaşlar. Ol dedik ve oldu. Tövbe tövbe. O Allah'ın işi arkadaşlar. Karışmıyoruz o işlere. Biz yapamayız istesek de. Neyse, çatımızı yapalım. Evet. Şimdi de o küçük evi yapıyoruz. Küçücük küçük küçük. Şurayı siliyoruz. Tamam. Bir tane cam var biliyorsunuz. Çatıdan dışarı çıkıyoruz o cama. Yani çatıya çıkmak için. Şimdi o camı yapıyoruz arkadaşlar. Bu camlar da bittikten sonra video bitecek. Yani bu kadardı, yavaş yavaş bitimine geliyoruz arkadaşlar. Bu arada şehir serimiz yüz bölüme doğru gidiyor. Size yüz bölüm final olsun mu yani? Daha ne yapak, şehir dev gibi şehir oldu artık. Yoksa yüz elli ya da iki yüze kadar çıkaralım. Çünkü daha gitmez diyorum ben. <clears throat> Bakacağız gider mi gitmez mi, orasını Allah bilir. Şöyle gördüğünüz gibi. Heh, bayağı rahat rahat. Evet arkadaşlar. Sizce böyle mi olsun? Sanki böyle biraz çıplak durdu. Bir tık daha mı büyütsek? Yoksa böyle mi olsun? Ben böyle beğendim. Siz yorumlara yazın bakalım nasıl olacak. Evet, bu da arkası. Arkaya da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Ve evimiz yavaştan bitiyor. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like abone olmayı sakın unutmayın. Evet, şu merdiveni de unutmadan onu da yapalım. Merdivenimizi de yaptık arkadaşlar. Evimiz böyleydi. Ne yaptık lan? Evet, evi beğendiyseniz like atın, abone olun. Ben evi ben beğendim yani, bence oldu. Benzemediyse yine yorumlara yazın. Benzediyse yorumlara yazın. Bahçeyi yapmadım çünkü çok büyük olur diye. Neyse, bu kadardı arkadaşlar. Like atın, abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.